Arkadaşlar ya, ben çok kötü bir şey yaptım ya. Ege ile Ezgi'ye sormadan Pelinsu ile Aşko'yu çağırdım ya. Karne almışlar, size gelmek istiyorum dediler. Ben de tamam dedim. Neyse şimdi çocuklara söyleyeyim de bakayım diyecekler. Patik söyleyelim mi artık? Neyse bakalım, hadi söyleyelim. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyorum.
Ne oynuyorsun Ege?
Ben bunu oynayacağım.
Bakayım. Top oyunu mu oynuyorsun? Sen ne yapıyorsun Ezgi?
Ne? Oturuyorum dedim.
Oturuyor mu? Size bir şey diyeceğim. Ben size sormadan bir şey yaptım ya. Söyleyeyim mi? Bana bakar mısın Ege? Neden bana bakmıyorsun? Ben Pelinsu'yla Aşko'yu çağırdım. Ne yapacağız? Evde canları sıkıyorlarmış. Annesi beni aradı. Size gelsinler mi dedi. Ben de ayıp olmasın diye gelsin dedim.
Anne. Anne pelinsu çalma evi dağıtar.
Ya Ege biliyorum evi dağıtacak ama ne yapayım? Annesi rica etti gelsin dedi ya.
Anne, anne dur yüzünden ben.
Tamam sen dur dersin o zaman Pelinsu'ya.
Dur şimdiden ama.
Geliyor tamam mı artık? Yolda birazdan gelir herhalde. Ah, kapı zil çaldı.
Çok çok canlı.
Hadi geç bakalım Ege. Bekle bekle Ezgi, bizi bekle. Geç Ege hadi çabuk.
Canlıyım.
Gel gel, tableti bırak Ege, tableti bırak.
Çok canlıyım. Çok canlıyım.
Tableti bırak Ege, ver tableti ya, ayıp. Tabletini görmesin yoksa oyun oynar.
Anne.
Tabletini şuraya koyalım.
Anne tabii oldu göre altına uyurum.
Tamam tamam dur koyalım altına. Şuraya koydum tamam. Hadi geç kapıyı açalım, hadi geç. Hadi geç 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 bekle. Pelinsu hoş geldin. Hoş geldin.
Sizin evinize geldim.
Evet bizim evimize geldin. Annem beni aradı. Sen burada oyun oynamak istiyormuşsun herhalde.
Aşkı çağırdım.
Aşko da mı geliyor? Nerede, gördün mü yolda? Tamam o da birazdan gelir o zaman. Hadi sen geç içeri. Hadi gel gidelim içeri Pelinsu. Karnen nasıl Pelinsu? Zayıfın var mı? Yok mu? Aferin sana ya, sen aslında çok yaramazsın. Nasıl zayıfın yok? Pelinsu ne yapıyorsun ya? Pelinsu sen buraya oyun oynamaya geldin, evi dağıtmaya mı geldin ya? Evet Ezgi dur da şuna.
Dur. Dur.
Ya Pelinsu dur sana ya. Ya Ezgi, Ege nereye gitti ya? Ege kaçtı var ya sen geliyorsun diye. Pelinsu onu almıyorsun Pelinsu. O Ege'nin tableti ya, bunu veremem sana Pelinsu, ver şunu ya. Ya Pelinsu verir misin ya? O Ege'nin tableti, alma alma. Ya dur Pelinsu, nereye gidiyorsun ya? Ay şuna bak ya. Şakabanlık yapıyorsun resmen ya. Hadi geç otur Pelinsu. Hadi. Geç otur. Ya otursana, ne yapıyorsun böyle değişik değişik hareketler ya? Otur. Allah Allah Pelinsu otur dedim. Pelinsu, Ege'nin tableti neden alıyorsun? Neden aldın? Ege sana var ya çok kızar, seni bir görse var ya o tableti sana dokundurmazdı. Ne oynuyorsun? Bak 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 ne oynuyor ya. Geçtin mi? Aferin.
Hadi geç otur Pelinsu. Geç, yaramazlık yapmıyorsun. Tamam mı? Kapı çaldı. Aşko geldi. Dur hemen biz kapıyı açıyoruz. Sen burada bekle, uslu uslu otur. Kim geldi bakalım? Aşko hoş geldin. Ne haber?
Ben evi toplayayım mı?
Evimi toplamaya geldin. Tamam, evimi toplamak istiyorsun. Tamam topla, bunları Pelinsu dağıtmıştı ya. Topla hadi topla.
Nasıl?
E, sen nereden çıktın? Pelinsu nerede?
Amcamdan atladı gitti.
Nasıl camdan atladı kız ya? Bir şey olmadı mı?
Yok. Anne.
İnanmıyorum ya.
Anne. Anne.
Bak Aşko geldi, gördün mü sen? Hoş geldin dedim mi Aşko'ya?
Anne oldu.
Hadi Aşko'ya hoş geldin de.
Hoş geldin.
Aşko. Bak Ege sana hoş geldin dedi. Hoş bulduk de. Karnen nasıl? İyi mi karnen?
Evet.
Zayıfın var mı? Zayıfın var mı? Hii, hangi dersten kaldın? Sen süsüne püsüne bakmadan da bir ders çalışmamışsındır.
Şu hocam ben bir olmuştu, hastaneye götürürüm.
Pelinsu hastaneye mi gidiyor? Ege gördün mü? Pelinsu hastaneye gidiyormuş ya.
Hastaneye götürürüm.
İnşallah bir şey olmaz. Annesini bir arayayım, hemen söylemem lazım. Bak ne kadar ayıp oldu.
Ben arayayım mı?
Beni ararım, sen arama.
Alo.
Ne alo? Sen numarasını bilmiyorsun ki. Neyse sen otur burada hadi ya. Saçın başını düzeltsen. Dağılmış saçın başın. Ha? Evet. Ee, ne yapmaya geldin şimdi buraya sen?
Oynamaya geldim.
Kimle oynayacaksın?
Abim de.
Ege abinle mi oynayacaksın? He, tamam o zaman hadi oynayın. Ege, Pelinsu sen şey Aşko seninle oynamaya gelmiş. Hadi oyun oynasanıza.
Bunu oynayacağım.
Onu mu oynayacaksın?
Çekim yapıyorum.
Sen çizim mi yapacaksın Aşko? Bakayım. Ha, yap bakalım.
Ben yapmayı biliyorum.
Yap bakayım nasıl yapıyorsun. Merak ne çizeceksin?
Evet.
Ev mi çizeceksin? Çiz bakalım. Kokoş bir ev çiz, tamam mı, kendin gibi?
Abi bir şeydim.
Ne yaptın?
Bir şeydim.
Ha, büyük mü çizdin? Tamam.
Bir cemi öğrendim.
Aferin.
Şu an yapmak yok ama.
Dur ben de bakayım nasıl yapıyorsun. Onlar ne oluyor?
Bir çözüyoruz.
O çizgiler ne öyle?
Böyle yapıyoruz. Bu karnını yapıyor.
Tamam, ne öyle? Ne yapıyor?
Karnını.
Hadi göster, çizdin mi?
Evet.
Bakayım hadi göster bize. Bakayım. Göremiyorum ki. Aa, değişik bir şey olmuş bu.
Ama onları bazı şöyle.
Hmm. Neyse o zaman Ege sen bari Aşko'yla oyna da ben işimi halledeyim, tamam mı? Hadi görüşürüz. Burada uslu uslu oturun siz.
Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizden birlikte Play ya da Pause dediğimiz oyunu oynayacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Play Pause oyunu oynayacağız.
Evet.
Bunlar birbirlerini kışkırtacaklarmış.
Evet. Evet.
Hadi başlıyor muyuz?
Evet. Arkadaşlar belki abimi ben bantlayabilirim. Aramızda kalsın, söylemeyin.
Tamam, söylemiyoruz abine. <laughs>
Nerede
Bir şey demedi Yiğit.
Hayır söyle.
Hayır. Hadi başlıyoruz.
Söyle bir Söyle.
Hadi taş kağıt makas yapın, play pause biriniz olsun hadi.
Taş, taş, kazandım.
Hadi. Dur da Yiğit Ebrar hadi.
Play. Ha tamam taş. Taşlarım var. Kafama kazandım.
<laughs> Evet, Yiğit kazandı.
Herkese.
Yiğit başla hadi.
Pas. Play diyeceğim. <laughs>
Pause diyecek.
Ya poz diyeceğim.
Hayır, pause diyecek. Tamam.
Hayır play diyeceğim.
Play.
Play çözülmek demek.
Evet, pause dur demek.
Play de kondonmak demek.
Anne play demek.
Yiğit.
Poz.
Ne yapacaksın şimdi kardeşine?
Saçlarını düzelteceğim.
Saçlarını düzeltecek misin? Ama çekecek misin saçlarını?
Çekeceğim.
Ay çok çekme.
Ellerini şöyle yapacağım. Ağzını kapatacağım. <laughs> Şöyle. Ellerini şunu bir tanesi şöyle kapalı açık kalsın.
Hı.
Şöyle. Bu da şöyle. Dur şöyle açalım. Bu da şöyle kapatsın, iki olsun.
He.
Ee, sonra da ee, şöyle yan yapalım.
Ne oldu mu?
Play diyecek misin?
E oldu.
Pas mı? Pas diyecek misin?
Play.
Play dedi.
Play.
Açıl Ebrar.
Play. Açın.
Seni var niye böyle yapıyorsun?
<laughs>
Pas.
Dur Yiğit.
Acaba ne yapsam?
Ya.
<laughs> Ne yapsan acaba Ebrar? Abi neye gıcık olur? Abinin çoraplarını çıkar, çoraplarını.
Aa. Aa.
<laughs> Nereye gidiyor? Ne yapıyorsun? <gasps> Abini mi bant, abini mi bantlayacaksın? Abinin ağzını bantla.
Kollarını.
Kabul ediyorsun artık. <laughs>
Hayır. Hayır.
Ya dedim arkadaşlar.
Ne yapıyor beni ya?
Bantlıyor seni, ne yapsın?
Ya.
<laughs> Ege bantlıyor mu?
Kaldım. Kaldım.
<laughs>
Arkadaşlar kardeşimi. Ya.
Yeter bence, tamam yeter yeter.
Aa, kaldım. Aa, acımaya başladı.
Ebrar. Ebrar yeter, tamam Ebrar.
Anne ya gözüme kadar yaptı.
<laughs> Şey, tamam tamam. Ebrar gelsene Ebrar.
Aç şunu.
Ebrar neredesin?
Ya patladı beni gitti. Aç şunu.
Ebrar nasıl olacak şimdi? Ne yapıyorsun? <laughs>
Ya.
Bir dakika.
Şimdi nasıl açılacak abi? Nasıl açılacak?
Ben ona bunu bilmem vallahi.
He.
Vallahi ben nasıl böyle kalacağım?
Bilmem, şimdi bekleyeceğiz Ebrar'ı. Acaba ne yapacak başka sana?
İnşallah güzel bir şey yapar.
Onu gamburger kesiyek.
Ne yapacak?
Kesiyek.
Kesecek mi?
Var.
Vallahi sizi var ya kendisi alırım.
Ne getirdin?
Yüzünü var yiyeceğim.
Yüzünü boyayacaksın. <laughs> Yiğit.
Ya kafamı şey al ya.
Senin yüzünü boyayacakmış.
Çiçeğim benim yani.
Kafama kafamı şey alır mısın?
<laughs>
<laughs> Aa!
Kedi yap Ebrar, kedi.
Hayır.
Burada da seviyorum.
Ay. <laughs>
Aa! Aa, şuna. Ya.
Dur bardak düştü bardak.
Ay.
Ya bu ne ya?
Gel mi?
Dur şöyle tutalım.
Ya.
Hı.
İlk defa böyle yapıyor.
Ay ne güzel oldun.
Ya yapma ya.
Aa, bir de E harfi yaptı, başının harfi.
Dur bir dakika yapamadım.
Ebrar mı yazıyorsun?
Ha, Ebrar çılgın yazıyor.
Aa!
<laughs>
Hayır. Hayır. Hayır.
Tamam tamam. Ebrar artık bence bitir abini ya.
Ya.
Abini paylanca yaptın. Tamam yeter.
Aa!
Yeter yeter tamam.
Ya anne.
Ağlama Yiğit tamam.
Ya ya.
Sen de intikam alırsın Ebrar'dan.
Aa!
Sen beni iyi ki de bağladın ki.
Tamam.
Ne yaptı ya? Ya.
Ebrar yalnız abin play olunca senin, sen yandın yani, ben sana söyleyeyim. Şimdi abini play yap da açılsın bakalım nasıl açılacaksa.
Nasıl açılacak?
Bilmem.
Pile! Allah!
<laughs> Hadi kendini aç bakalım nasıl açacaksın. Şöyle bir kolları falan çıkart. Hadi aç bakalım.
Açılamazsın ki.
Yiğit çok mutlusun.
Gel.
Hadi. Şöyle kolları falan çıkart.
Eyvallah.
Kolları çıkart. Kolların kullanamıyor mu Yiğit?
Çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor? Oradan beri çek bakalım, belki çıkar.
Böyle.
Çıkart yardım et ya.
<laughs> Tamam hadi yardım edin. Tamam tamam yavaş çek, yavaş çek. Tamam hadi. Yavaş çekin, yavaş yavaş, öyle değil bir daha. Diyorsun Yiğit.
Ya çekil.
Yavaş yavaş.
Çekil çekil.
Çek çek çek. Yavaş yavaş. <laughs> Evet Yiğit hadi devam edelim.
Oyna biraz. Poz. Dur.
Dur bakalım.
Aa, şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Şimdi ne yapacaksın acaba?
Hop. Ne bu?
Aa, <laughs> Ebrar. <laughs> Ruj. <laughs> Ebrar çok mutlu oldu ama.
Bak bak. Bak bak. Hem de pembe.
Ay bakayım rengine. Ay ne kadar pembe o.
Ye.
Senin.
Benim en sevdiğim ruj.
En sevdiğin mi?
Şimdi yaptığım şey.
Ben bunu istiyorum.
Nasıl yapacaksın şimdi?
Ee, güzel bir şey yapacağım.
Evet ne yapıyorsun Yiğit?
Gözlerini kapat.
Kapat bakayım gözünü Ebrar.
Ya ağzını açma.
Ağzını açma <laughs> Ebrar. Ebrar yiyor ruju.
Ya anne ne yapıyor?
Yeme.
Yiyor.
Yeme ruju. Neyse devam et hadi. Ebrar tamam. Bakmak yok. Hadi tamam.
Kapat. Ya anne.
Aa.
Güzel güzel yap Yiğit.
Öyle koyar.
<laughs>
Öyle kal, sus da öyle kal.
Ay ne güzel oldun.
<laughs> Vallahi güzel oldu.
Neresi?
Dur lan öyle dur.
Çok güzel, çok güzel. Sana her şey yakışır.
Benim e, e, bir sürü dudaklı mı yapacağım?
<laughs>
Evet.
Ya yok, daha güzel yap.
Botoks yapıyoruz sana.
E sen, sana senin doğma yapayım.
<laughs> Benim her yerimi mi boyayacaksın?
Ne kadar mutlusun boyanmaya.
Yok dur.
Güzel oldu mu? Ege, güzel oldu mu? Ezgi oldu mu abla?
Çek çek.
Çekiyorum.
Bak.
<laughs>
Şimdi.
Ay ne güzel oldun.
Ver bakalım.
Hmm.
<laughs>
Anne.
Çok komik.
Oh.
Dur bana bak, bana bak. Bana bak.
Şöyle şöyle.
Dur lan dur. Dur şurayı daha tam yapamadım.
Tamam, çok şey yapma.
Os.
Tamam tamam yeter bence.
Oh.
Oh oldu oldu.
Şurayı da biraz daha şöyle poz yapalım.
Anne, anne.
Tamam yeter yeter bence yeter bu kadar. <laughs> Neye benzedin? Çok güzel oldun. Tamam yeter lan yeter tamam.
Sinirliyim sen.
Tamam. Ay ne güzel.
Abi çekme beni.
Dur bir şey biraz daha.
Çekeceğim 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 çekeceğim.
Dur.
Hayır.
Çekeceğim çekeceğim.
Dur biraz daha dur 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 dur.
Daha bitmemiş daha bitmemiş.
He.
Saçında mı ruj yapıyorsun?
Yok.
Yapmıyor musun?
Ee, Rüyada.
Yalan söyleme, yapıyorsun bence.
Yapmıyorum, gel bak istiyorsan gel şuraya.
Ah, ah, ne yaptın?
Yiğit. Yiğit ne yapıyorsun?
Ah.
<laughs> Aa çıkarttı mı tokayı?
Attım. Nereden? Ay.
Ha, şimdi cadı yap bakayım bunu. Cadı yap bence.
Nereden? Nereden?
Aa, o kendi kendini yapıyor zaten.
Nereden? Ama sallanıyor.
<laughs>
Sallanıyor bir şey yok. Bak. Bak.
Ha?
Ya.
Ne yapıyorsun?
Ya ya.
Tamam tamam. <laughs> Tamam bence.
Dönmek yok. Dönmek yok. Dönmek yok.
Tamam.
Ya dönmek yok. Eller öyle kalıyor.
Tamam demek yok mu sende? Rahat dur.
Eller böyle kal. Böyle.
Sen pausun şu anda.
Hayır, hayır rüzgar.
Sus.
Saçlarım şimdi pes pembe olursa vallahi seni tokatlarım. Bak, bak ikinci turda zaten bana sıra geliyor.
Heh.
Dur.
Geliyor değil mi?
Sonra üçüncü turda sen bana geliyor. Bak seni çok kötü
Hayır.
Hı.
yapacağım. Senin yüzlerin her yerini ruj yaparım.
Hayır.
Tamam tamam oldu. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ebrar'a da play yapalım ve bitirelim bu oyunu burada.
Hayır bitirmeyeceğiz.
Evet evet bitirelim. Yeter bu kadar kışkırtma.
Ya bunu yapacağım ben. Bunu.
Sen onu bantladın ama yaptın onu. Yüzünü de boyadın.
Ya ama bir daha ben de ona yapacağım hadi.
Yok yok yeter bu kadar yeter.
De.
Evet arkadaşlar beğendiniz mi?
Evet.
Ya!
<laughs> Kanalımıza.
De bitle.
Sadece
Bana geçti şimdi.
Sıra sana geçmedi.
like atmayı, o e,
Titine basmayı.
Kıpkırmızıyım şu an. Halime bak.
abone olun.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Abone olun, like atın.
Tamam.
Evet. Abone olmayı, zile basmayı, like atmayı ve unutmayın.
Tamam hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.